Herkese merhaba, ben ben. Bugün sizinle birlikte sene önce arkadaşlarımla oynadığım bir sunucuya girdim. Bu sunucuyu e, biz bir on yedi mi bir on altıda mı ne oynuyorduk abi? Etrafı gezelim. E, en son sıkılıp kapatmıştık sunucuyu. Lan biz ne zaman böyle bizler yaptık ha? Herhalde birisi yapmıştır. Herhalde ben yapmışımdır lan. Çünkü benim evimin arkası. Oğlum ben e, en son sunucuda diğerlerinin evlerini patlatmıştım. Öyle bir şeyler yapmıştık. Bir tane at var. Aa, bende at evi vardı lan. Neyse. E, bekleyin. E, kardeşim video izliyordu. Kardeşim sesini kısar mısın?
Tamam.
Ha. E, şuradan bir yer alayım kendime. Onlar da e, ben onların evleri patlayınca tüm eşyalarımı yağmalamışlardı. Son kalan eşyalarım da bunlar. Neyse. İşte burada. Bu ne lan? Uf, neyse şuna bir bineyim de. Lan. Oğlum ok nereden geliyor ya? Lan bizimkisinden sunucuda bile değil ki. Ya seneler önce bu sunucuyu bırakmışlardı. Yani iskelet falan. Neyse. Neyse arkadaşlar. Ee, ne anne? Bekleyin arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, şimdi tahta yapalım. Ve ondan da e, bize bir tane şey yapalım. Ne dersiniz? Ş- Şöyle. E, efendim anne? Ee, tamam anne, bay bay. Ee, şu anda tamam, şuradan kazalım abi. Ulan o atın ölmesi çok yaptı ya. Ulan bir iskelette neden e, sihirli bir ok olur ki? Eva gider misin canım? Evacım gider misin? Deli midir nedir ya? Şuradan şöyle.
Tarla yapmak için ee, ne ihtiyacım var buğdaya? Geç olmuş.
Ne yaptın eyvah?
Sunucuda bir oynayan ben kalmışım ya. O eskiden bu sunucular ne oynardık ya. Of. Neden şey çıkmıyor ya? Hmm, bekleyin ben. Ee, şöyle ayarlarsak. Aa, Aa köy var lan. Çok iyi. Aa. Ulan burada hiçbir köy olduğunu fark etmemiştim ha. Ulan keşke o zamanlar fark etseydik. Şuradan havuç alayım. Bahçeme ekerim. Bunlar da çok var. Ayrımcılık yapmayın. Ayrımcılık yapma. Ulan annemin de bugün bana soru soracağı tuttu ya. Merhaba Iron Golem. Bugün onu öldürmeyeceğim. Çünkü köy koyuyor. O sırada da o kanal ol. Ne dedin sen? Oynayalım ya. Neyse. Şuradan bir crafting table yapayım. Evde var ama eve niye gideyim? Şöyle. Aa, ben tuvalete gidiyorum tamam mı arkadaşlar? Dur lan bizim evde şey var mıydı eşyaya?
Ya o ses neydi? Aa, lan. O kim? Bir dakika. O kimdi lan? Burada biz çıkmayayım diye ana kaya mı koydu? O kimdi lan? Bir dakika. Bu sunucu kopyası bendeydi. Ben bunu tek kişilik olarak yüklemiştim lan. Bir dakika. Harbiden ana kaya koymuşlar. Üf, köye gideyim. Üf ya. Yeniden kasılmam gerekecek. Köye gideceğim. Köydeki o iron golemi öldürüyorum ben. O neydi lan abi? Can't sleep desem can't sleep değil. Yani can't sleep'e benziyordu. Sanki can't sleep'in şey hali ya. Neydi adı? Siyah. Nasıl? Köye geldim. Oğlum köydeki çatı ne ara kırılmış? Lan! Oğlum köydeki evler olmuş. Ne olmuş lan burada? Lan köy yanıyor. O kadar şey yangın olmaz ki. Ah! Ah! Orada! Aa canım acıyor. Ah! Lan! Tor Muhammed Social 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 tarafından katıldı. Lan bu kim? Oğlum. Ulan İngilizce yazsam İngilizce mi bilir bu? Şimdi, Ö, gülen yüz mü? Ne alaka? Hemen köye geri dönmem lazım. Bak dönerci reklamı ne alaka? Aa, çık şu reklamdan. Aa, aa, üzgün Suat mı? Ne alaka? Neyse. Ah! Ah. Soru işareti ne alaka? Aynen taşak geçiyor birader.
Köye geri dönmeliyim. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Kaç. Kaç. Of. Gerçekten mi? Game Mode bir geçmem lazım. Ama geçemiyorum. Gülen yüz atıyor ya. Orada. Gelme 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 gelme. Gelme. Beni görmüyor. Eğildim. Şimdi basıyorum. Tamam. Sakinleş. Sakinleş. Dostum bu yaratık ne lan? Şu anda tepemde. Beni arıyor. Ay creeper. Oh. Gerçekten e, e, a, selam. Ee, İngilizce yazsam anlar mı acaba? Bekle. Hello. Muda.